Evet dostlar, bugün de Karadeniz'in en yeşil kenti Rize'deyiz. Rize'nin İkizdere kazası ve Dere köyündeyiz. O güzel ırmaklar, o yeşilin envai çeşidiyle karşı karşıyayız. Çok güzel, harika bir görüntü. Hava temiz, mis gibi, güneş tepeden vuruyor. Akşama doğru sisler dağların eteklerine kadar iniyor. Müthiş bir manzara var. Yeşilin envai çeşidi. Yediğimiz alabalığın tadı hala damağımda. Müthiş bir tat vardı alabalıkta. Güzel bir lokantaydı. Sizler de seveceksiniz buraları. Gelin sizler de görün. Şimdilik hoşça kalın dostlar.
Güneş vurdu dağlara, geleceksen gel artık, vakit geldi kuşluğa. Haydi.